Islanan paltomu kurutabilmek için cehennemin kapısında sıraya giren günahkar bir çıplak gibi ateşin yanmasını bekledim. Ellerimi ısıtabilmek için yeni günahlar aradım kendime. Çirkinleştim. Dünya sobalı bir eve benziyor. Kimi odaları soğuk, kimi odaları karanlık. Ekmek yok mutfağında. Merdivenler yıkılmış, hatta çürümüş. Dayak yemiş gibi ayakta durmaya çalışıyor. Oysa Tanrı her sabah bizim için yakıyordu ateşi. Gözlerimiz titremesin diye paslı bir sobayı balık kokan nefesiyle bizim için tutuşturuyordu. Rüzgar değil miydi Tanrı? Yağmur değil miydi? Belki de bir uçurtmaydı o, elimizden kaçan.